Gel lan, gel lan buraya.
Ay.
Gelin lan ikiniz de. Gelin lan buraya. Arkadaşlar takımı Takımı hallediyorum.
Lan sen de gelirsin benimle. Ha, birisi geldi benimle.
Bırak lan.
Hadi.
Bırak. Oğlum bırak lan.
Aman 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 aman.
Yakala yakala yakala.
Vur Ahmet.
Buraya bak lan.
Bir şey düşer.
Şapkam nerede lan?
Şapkam nerede lan? Hareketi izle şimdi. Ananı avradını yapamam. Yapamam. Yapamam.
Hayatım.
Bir şey söyleyeceğim. Ahmet karşıya atla, ipi kes. Çok
yapıyorum şu an.
Oğlum elini ver.
Oğlum.
Vur vur yumruğu, vur yumruğu. Kork, vur vur.
Oğlum siz atlarsanız kazanıyor zaten. Holmes kazanmıyor mu?
evet,
Ha, bayıldı o. Bayıldı o.
Atla onu, tutun onu.
Atla.
Tutun atla atla.
Atla aşağı. Atla aşağı.
Alın atla aşağıya onlar.
Lanet olsun, ellerim kayıyor, lanet olsun. Lanet olsun.
Oğlum ya nasıl Red Bulls amına koyayım ya.
Johnny ayarlayamıyorum. Başka biri denesin istiyorsanız.
Seni pislik.
Yapma yaşına başına.
<laughs> Baktım madem oynayamıyorum.
Bırak beni Egemen, beni bırak.
Arkadaşlar.
Hello motherfucker.
Hayır.
Abi harita çok küçük. Birbirimize vurmamak için aşağı atladım.
Arkadaşlar beni iteleyecekler.
Bence solo oynuyor.
Bak ya nasıl duruyor amına koyayım korkudan. Kıpırdamıyor bile.
Egemen şuna bir şey yapsana. Egemen şuna bir şey yapsana.
O tek koluyla duran Türk.
Ben tutuyorum.
Arkadaşlar burada bir nefes almamız lazım.
Egemen bırak beni.
Ben baygın mıyım ama? Oğlum yeşilli.
Abi.
Hello. Hi.
Tuttum seni, tuttum.
Evet şimdi bakalım.
Bir yerde duruyor hala.
Şurada altınızda bak şu
Bulabiliyorsanız.
Gördüm ben at düşerken.
Duralım abi, yayında olan ben değilim.
<laughs> Oğlum chatte beklersen rahat ol. Aa, Demek ki çok kötü bir yerde tutunuyormuş o.
ne oldu?
Evet ya.
Tak yaptım lan.
Ben düştüm ya.
Lan oğlum Ahmet.
Oğlum bana bırakır mısınız? İki kişi ne yapıyorsunuz?
Abi tuttum seni.
Abi tuttun beni de. Heh. Hallediyoruz.
Grab diğer tarafa atlamış. Tuğkan dur.
Ulan sen o pala bıyıklarını siker.
Bakacağız bakacağız.
Ahmet tutun bir yere. Ahmet tutun bir yere.
Abi.
Tutun bir yere.
Sen artist
bırakmıyor ki lan.
Heh, tamam çok güzel.
Bak gelmiş amına kodum salak.
Bırak.
Gelmiş.
Ben gidersem gelirsin benimle.
Hiçbir yere gitmiyorum. Hiçbir yere gitmiyorum.
Hayır gelirsin. Gelirsin. Gel bakayım.
Hadi Holmes.
Allah kafayı. Şimdi amına bastım dursun.
Bak sana taraftarlık yapıyorum.
Ben acaba yaşıyor muyum ya?
Sen öldün öldün, düştüm ben de.
Hadi Ahmet yapabilirsin.
Oh, oy. Evet. One versus. Hadi bakalım, delikanlı olan diğer tarafa gider. Ya.
Düştüm.
Düşmedin düşmedin. Holmes delikanlıysan kaldır lan onu oradan.
Nasıl kaldırayım abi?
Tut elinden.
Öldürdü
olman lazım bu arada. Sen nasıl ölmedin? Grab.
Buradan şöyle geçeyim.
Holmes oynamış abi. Rush. Şaka şaka.
Elini indir, hareket yapma.
Oğlum sen...
Oğlum.
Oğlum Holmes'e bak. Ninja anasını satayım.
Ninja ninja dinlemem, ağzına vururum.
Holmes'u kurtarsak mı?
Yetişemiyoruz.
Lan oğlum yardım etsenize lan. Bayıldı o. Bana niye vuruyorsun?
Gel bakayım sen buraya.
Edeyim şaşırdım ben.
Bir dakika bir dakika. Sen hayırdır lan? Sen hayırdır?
Ha, gel buraya.
Hayırdır?
Gel gel.
Hayırdır?
Vururum hayat. Sana vururum.
Bu arada bir şey diyeceğim. Tam Avel gibi düştüm.
Nerede?
Gördün mü hareketi?
Allah'ını seveyim bir
Ahmet dur.
Tukan abi değişik bir versiyonuna geçti.
Geri döndüm ha. Geri döndüm ha.
O 619 çekti.
Ahmet aşağı gel, elinden tutayım.
Yok yok abi dur dur. Gir lan.
Benim biraz tuvalete gideceğim. Şu kapıyı...
Bir kapatıyor bak bak.
Bak sanki arkamdan biri geliyor gibi hissediyorum.
Arkanda biri var zaten arka şeyde.
Hala içeride içeride bak bak fulle bekliyor orada.
<laughs> Hayır ben yukarıdayım.
Ula ula ula.
Aman. Ulan kamera açım olsa
Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bir gelir misin ha?
Git buradan.
Dön dön dön.
Git.
Tuttun mu seni? Tuttun mu?
Ya.
Bilmiyorum ben.
Evet yok.
<laughs> O kurtu baya dayak atmaya
Düşmedi,
Gel kardeşim.
girdi.
Kardeşim iyi misin?
Amına korum diye konteynere girdi.
Canım kardeşim benim. Şimdi bak burada bir teknik yapmamız lazım.
Ben yukarı çıkayım mı?
Çıkabilir misin?
Deneyeceğim.
Hangi tuşla çıkıyor Ahmet? Hangi tuşla?
Bilmiyorum abi seni tutuyorum.
Ben seni- Dur bekle.
<laughs> Beni bir bırak. Seviyorsun biliyorum.
Haydi bre. Ha dur geliyor geliyor. Bak bak dur.
Kafayı vur.
<laughs> Dur dur dur. Bana vurma. Bana vurma. Kazanıyoruz. Bekle içeri girecek o. Düşer o düşer. Dönüyor dönüyor dönüyor.
Neredeyim?
Düştür vurdur vurdur.
Dur dur bekle. Ben çekileyim sen salla ona. Çekildim ben gibi düş. Allah. Şu tutayım bak şu duvardan tutayım kendimi. Heh. Tutundum ben. Vur sen ona. Vur ona. Vur ona. Vur ona.
Çekersiniz lan.
Orada bırakma. Senin bıyıkların daha uzun.
Az siktir. Az siktir. Yeah.
Artık saklanıyormuş lan.
Fulya abla sen de izle.
Hadi Mert'im.
Ha Mert mi o? Helal lan.
Kim bu? Kim bu? Kim?
Fulya Fulya.
Fulya Fulya.
Ha düştü kendi düştü.
Fulya abla.
Belli. Belli tamam kim oldu?
Bekliyor bir de.
Mert adamsan aşağı.
Pozunu ver. Pozunu ver Mert.
Oyun düştü. Oyun düştü. Oyun düştü.
Düşmez düşmez.
Aa, çıkıyor lan.
Çıkıyor çıkıyor. Kapat kapat.
Korkudan
Çok iyiydi.
Dark Web Killer.
Boşa sallıyor.
Bir takım.
Yere basan bir harita yok mu ya?
Hadi kardeşim.
Şu yanındaki kim? Bak bence takım olabiliriz. Kafa atma hemen Ahmet.
Ah sal bırak beni. Bırak beni. Bırak.
Yaşlı sırtı.
2 hours later.
Ya. Sikerim sizin fokuslarınızı ha. Holmes'e bak. Holmes'e bak. Holmes'e bak.
Lanet olsun. Lanet olsun.
Ha siktir ya. Holmes kafayı yediğinden beri asılı duruyormuş orada. Lan! Dayan oğlum. Diğer elini de tut. Diğer elini de götür.
Ulan şapkamı aldı.
Wow.
Ulan.
Şapkasını tutuyormuşum.
Dillendiriyor dillendiriyor.
Dinlendi kolu. Şapka düştü amına.
Beni çeksene.
Böyle goril gibi bence aşağıdan aşağıdan giderim.
Ortaya bayıltacağım onu. Amına.
Abi bekle bekle beni bırak.
Tamam sıkıntı yok. Atar bunu.
Versem o lanet sakallarınla gelecek.
Sen babama laf mı söyledin lan?
Hayır. Bir şey yapmadım da.
Babama laf mı? Bayıldım lan. Dur abi.
Tuttum. Aa tutamamış.
Ağzımı
Bence mantıklı.
Orada orada.
Ya amına koyayım ya.
Oturalım. Oturalım.
Hayır.
Orada sen misin?
Sal. Evet benim.
Hayır İbrahim abi.
Ha sen değil sen değil dur. Sen değil.
Mert hiç bozmuyoruz tamam mı?
Hiç bozma.
Dur. Yeşil dur. Dur. Yeşil dur. La dur la dur la dur.
Adamlar eğleniyor ya.
Good morning.
Hop. Nereye la?
Gel gel gel.
Ege
Lan!
Oğlum niye?
Bak bak bak.
Nasıl oldu lan?
Hızlanıyor muydu lan?
Nasıl oldu lan?
Hay Allah'ım.
Ahmet grevi atabiliriz bence ya, yürü.
Luna Park'ta gondolcu ödersin ya.
Lan benim.
Uçur lan bizi.
Hadi abi gitti lan.
Uzun süredir böyle gülmüyordum ya. Ay. O son tutunuşu gördün mü?
Bayılttı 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 bayılttı.
At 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 at.
Ay, Holmes'e bak, gayet Daredevil şu an.
Holmes nerede?
Şu an şehri izliyor.
Şehri izliyor şu an, dur.
Aa bırak beni. Bırak beni ya.
Halka yardım etmelisin Daredevil. Sen görmüyorsun bir kere ama.
Ne oluyor lan, içim geçmiş.
Aa kafama.
No!
Biri bok gibi yapmış lan yere.
Ne ölmesi kardeşim?
Amına koyayım.
Holmes ne yapıyor burada?
Adamlar bir de nakavt oluyorlar.
Ne oluyor?
Şimdi
Lan oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Bitti mi lan?
Hayır ya.
Süper kahraman inişi. Lan koyarım seni lan. Polis.
Bir de dayak yedi. Oğlum o...
Amına koydum.
Hay Allah'ım.
Amına koyayım. Oğlum ne giyiyorsun sen? Bak.
Daredevil haşat oldu.
Ses çıkarsana. Bok çorbası gibi attı amına koyayım. Ulan ulan ulan.
Lan oğlum.
Dayı senlik değil buralar. Çık buradan.
Lan.
Tuğkan abi köşede geberdi. İrlandalı şeyden yumruk yemiş.
Sikerim beni, bırakın.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben? Neredeyim lan? Neredeyim lan?
Lan kollarımı bırakın. Yeter artık.
Tukan.
Oğlum sen tutuyorsun.
Yapma.
Sen farkında mısın? Bırak artık kolumu.
Ha.
Aa bayıldım amına koyayım.
Hop şok silah.
Hop. Kim gitti?
Bak yaşını.
Ben bayıldım, ben bayıldım.
Kırarım kafanı.
Oh.
Ahmet bırakın Ahmet.
Ya Kordi.
Hop.
Ya git mal mısın oğlum? Niye bin?
Gel buraya.
Ahmet bıraksana.
Niye beni tutuyorsun oğlum? Ben seni atacağım.
Lan bırak. Çıkartıyorum ya. Bırak beni sen bırak.
Bir şey diyeceğim abi.
Amına koyayım sen de kimsin?
Aa bayıldı bu, bunu alacağım.
Neyi alıyorsun sen ya? Sen neyi alıyorsun?
alacağım.
Neyi alıyorsun?
Gelmek ister misin benimle?
Ne oldu?
Sen de vursana öyle CTRL'e bas. Oha.
Oğlum ne yapıyorsun amına? Sende de kafa var. Kanka.
Ya.
No! God, please no! No!
Oy.
Abi sende o. Bıraktım.
Temiz
Bir şey diyeceğim.
Ah.
Kapışın. Kazanan benle. Herkes köşeye geçsin.
Benim oğlum yayıncı.
Hadi 3'ten geriye.
Hadi.
3 2 1.
Aman. Aman abi. <laughs> Beni çok seni yaptı lan.
Oğlum benim kafama.
Sen bıyığından ağzın gözükmüyor. Amına koyar seni, bayıltırım ha. İn lan aşağı.
Havada vururum yumruğunu. Hop.
Oğlum takla atarak. Şimdi bak adam. Fırıncıya yenildik amına koyayım.
Ya, çok tatlı oyun ya.
Celal Baba'ya yenildim.
Ne?
Arkadaşlar takım sakin olun.
Arkadaşlar.
Evet sakin. Herkes bir sakin ol.
Volkswagen, das Auto.
Lan ne yapıyorsun?
Bırakın birbirlerini yesinler. Bırakın yesinler.
Sağ taraf bizi bekliyor. Durun. Durun.
Abi.
Abi dur. Abi dur.
Lan! Bu sen misin? Bu sen misin? Tamam durdum. Durdum tamam sakin sakin sakin.
Yoksa bunlar bizi Bak bu yaptığı
Amına koyayım. Ya.
Ya yavaş.
Atakan yapma, Atakan yapma, Atakan, Atakan.
Efekan yapma.
Gene ölmemiş.
Holmes gitsin öyle devam et. Holmes gitsin öyle devam et. Yürü.
Lan yavaş sür lan yavaş.
Gerizekalı.
Oğlum biri kafayı vurdu lan.
Bir daha el, bir daha el.
Orada ölmemiş mi hala?
Kuş.
Oğlum Mert ayakta mı öldün amına koyayım?
Ya sen bizi nasıl
Ha Mert eğilme tuşlarını falan biliyor oğlum, söylemiyor.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım.
Eğil Mert. Eğil Mert.
Mert'in poposuna bak.
Nasıl eğiliniyor?
Rane Vince. Götü çarpıyor evet.
Nasıl eğiliniyor Mert? Nasıl eğiliyorsun?
CTRL'ye basılı tutuyordur herhalde ya. Dur bakayım. Evet.
CTRL'ye basılı tutunca eğiliyorsun ya.
Bir dakika şimdi.
Sanki M tuşuydu bu arada yatma.
Hey hey hey, burada sen kimi sıkıştırdın?
Az önce yaptığın yakışmadı, gel buraya.
Aa bir daha sen mi? Amına kodum sen ne oldu?
Bir dakika bir şey deneyeceğim.
Oğlum bırak da şunu dövelim.
Alsana beni abla.
Kedi kim?
Benim abi.
Bir dakika, benimki niye yumruk atmıyor şu an?
Camı kırak, camı kırak.
Bir dakika durun. Yumruk atmıyor benim adam. Aa
Ya Mert.
Nasıl atılıyor yumruk?
Mouse'umun şarjı bitmiş. Mouse'umun şarjı bitmiş. Bana dokunma.
Sadece kliğe basıyorum. Basılı tutmayacağım. Sadece tıklayacağım bir kere.
Ha tamam.
Ahtapot burada alıyordu.
Ya.
Atmadım.
Gel lan.
Atabilirdim ben. Atabilirdim, atmadım bak dur.
Aa! Ahtapot geliyor.
Oradan çıkıp bana niye şey yapıyorsun?
Al bunu al.
Ne pislik.
Al bunu al.
Bırak beni.
Bırak beni.
Bunu al. Alsana lan.
İnşallah seni alır.
Seni alacak.
Ya
Görüşürüz. Gel Bunu al.
Lan dur. Lan dur. Lan
Gel bunu al.
Ya bu kadar rahat nasıl alıp atıyor ya?
Gel bunu al.
Oğlum bırak.
Ulan sen örümcek adam mısın?
<laughs> Oğlum bıraksanıza.
Vallahi yok etti ya.
Kafayı yiyeceksin şimdi, hak ettin ama. Tek tek. Mal.
Ya
Hala tutunuyorum ya her şeye amına koyayım.
Dur ahtapot tutuyor.
Oha sopayla dalmış birbirine.
Aa, bırak beni.
Abi ben bunu ona öldürdü ya.
Al ahtapot. Senin olsun.
Aa.
Oğlum direkt beynine vurdu amına.
Ben kendi kendimi nasıl bayılttım ya?
Ben bayılttım ben. Abla bırak, bayılttım bunu. Aa,
Ben değilim ki o.
Ben kaçar. Bu yeşilli kim?
Egemen.
Oğlum şu şeyi bayıl.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Orada baksana. Sabahtan beri arkada yok.
Ne istiyorsun abi? Aa, aldı
Aa gitti.
Allah. Egemen.
Kurtuldu, kurtuldu.
Aa, Egemen kaçtı lan.
Kaçtım ben.
Alırsın onu ön aşağı doğru.
Ahtapota ver, ahtapota ver.
Aa burada bayıltan alır. Ver onu. Heh.
Benim kafayı yedim mi?
Aa.
Hop.
Hadi görüşürüz.
Tamam kaldı Egemen vs Ahmet.
Suya girerken de ahtapotu dövüyor ya amına koyayım.
Sen onu hallet Atakan.
Dokunduruyorum ahtapota. Ay, almadı.
Oh.
Keyifler nasıl Ahmet?
Ahtapotu döv lan.
Buna vuracağım ya.
Allah'a emanet. <laughs> Nasıl vuracaksın acaba?
Allah Allah. La bırak.
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım.
Akvaryuma çarptı.
Nereye gidiyorsun sen, gel buraya gel.
Ama sikerler ben niye? Dur bakayım. Bekle.
Buk abi.
Bekle.
Uzat elini.
Tut beni.
Dur bekle tutacağım. Lan bırakın oğlum şu adamı kurtaracağım.
Oha Mert. Oha.
Tut beni. Tut beni. Götüm kasıldı.
Galiba tuttum dur.
Bence tutamadın. Bayıldın. O hepsi gücüm kalmadı kardeşim. Tut beni.
Tamam abi bir dakika dur abi.
Tut beni, göz gücüm düşüyor. Amına koyayım ya.
Vurmayın kafayı artık.
Ya ben sikerim, niye oynayamıyorum bu oyunu ya? Tamam, iki dost edindim.
Ya Mert ne yapıyorsun içeride?
O, oğlum kafamı camlarda kırıyor amına.
Hatırlayacağım onu.
Çek onu.
Ha.
<laughs> Şimdi Fulya ablanın kafasını at. Ha, Fulya abla ölmüş.
Ay ben öldüm ki.
Ha.
Bak onların altındakini söksene, onların altındakini söksene.
Aa onu kırabiliyorsun Ahmet.
Ağır geldi amına.
Bir şey kırabiliyorsun.
Fokus atıyorsun zaten.
Yok lan ben sana hiç fokus atmadım.
Ben bunu alıp gidiyorum.
Oha Mert, oha.
Fule bırak, Fule bırak.
Yapma Tukan, yapma Ben de seni bıraktım.
Bıraktım ben seni bak, ben hiçbir şey tutmuyorum.
Ben de bıraktım. Tukan tut beni. Tukan beni tut. Dur tamam geldim.
Arkadaşlar Mert yukarı tırmandı. Bakın ona kazandıracağız.
Bırak bırak bırak.
Mert yukarı
Ama bak bırak bırak diye diye beni itiyorsunuz.
Holmes yapma. Holmes yapma.
Tamam bırak. Tamam bırak.
Bıraktım.
Amına koyayım. Arası boşmuş.
Bir dakika.
Oğlum bu niye?
Burada birinin bizi kurtarması lazım. Mert. Nasıl?
Dur geliyorum geliyorum. Tamam bırak beni.
Aynen Mert çıkar beni.
Gel abi benimle gel abi.
Holmes beni çekebiliyor musun?
Çıkar.
Holmes çek beni çek.
Aman aman tamam sakin bıraktım.
Holmes ne yapıyorsun?
Tamam.
Bayılsana amına.
Tamam şimdi dur.
Abi biz kazanacağız, sakin ol abi.
Tamam.
Bekle.
Burada bak şapkan gitti. Gel çekiyorum, yardım ediyorum.
Arkadaşlar arkada saklanıyorlar.
Tamam bırak beni o zaman.
Kafaya bak amına.
Hiç belli olmuyor bak.
Çok sigara içiyor bu çocuk ha.
Arası.
Mert onu oradan bir kafa çak.
Nereye gittin lan Mert?
Mert düştü galiba.
Mert Yok düşmez Mert ya.
Al abi. Gel bak.
Köprü yaptın mı?
Yapıyorum.
Hadi oğlum ben de şunu alayım.
Bir dakika.
Aa Tuğkan'ınki oluyor. Tuğkan'ınki oluyor.
Mert'e bak üstünden dolanmış.
Allah belanı versin ya.
Sakala bak.
Sakalı
Sakalı tuttu adamı ya.
Sakalı sıkıştı lan.